Merhaba arkadaşlar. Oyuncaklar Dünyası 2. sezon 4.
Dördüncü.
bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu şeyde kas gösterisi yapacaklar. 3 kişi olacak. Hadi bay bay. Evet, kendimden çok hazırım.
Evet.
Bir yarışmacı olarak bence kazanacağım. Hadi geçelim.
Kazanacağım mı? Hadi. Evet.
Arkadaşlar kendimden çok eminim. Yani kazanacağım.
Evet. Hadi bakalım.
Yani herkes görecek yani.
Hadi.
Çok eminim oğlum ben. Zaten hepten eminim.
Tamam bakalım hadi bir.
Kadraja girmiyorum.
Giriyorsun.
Ya. Oh yaşıyordum.
Hasan Usta. Hasan Usta.
Ne oldu?
Görmeli ne yaptın?
İyidir ya dedemle yaşıyorum artık.
İşte hadi ya işte biliyorsun şurada yarışma var.
Ee, dediler bana ya ama ben 40 yaşındayım. Katılamam artık o vücut yok bende.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ya. Aa dış ses.
Ha.
Ne yapıyorsun dış ses ya?
İyiyim. Siz de yeni katıldınız artık buralara. Seyirci olacaksınız.
He. Evet yani ben ben flash oyunumu, oyumu kullanacağım he. Söyleme ama.
Tamam. Hadi bir.
Ben Hulk'u kullanacağım. Vallahi Hulk kadar kaslı birisi görmedim.
Tamam. Tamam. Tamam bakalım.
Hadi geç.
Lan.
Ya, ya tamam tamam.
Lan dövüşmeyin.
Dış ses bak. Dış ses gücü yapma ama anlaşalım.
Bak tamam yapmayacağım. Ama bak böyle değeceğim.
Tamam değil.
Değmeyeceğim ya ölürsün.
Tamam tamam.
Ee, sen sunucu olacaksın.
Evet.
Sen seyirci olacaksın sen.
Her şeyi ezberledim diyebileceğim.
Bence de. Son olarak bir Joker'e bir şeyler soracağım.
Ya o Joker'e ne soracaksın ya? O yine söylersen kötülük yapacak zaten.
Harbi ya şurada baksanıza.
Ya yatıyor arkadaşlarıyla ya.
Ekip toplamış. Aa, ben onu çağırmayacağım ya Allah Allah.
Bir şey diyeceğim bu arada. Bunlar arkadaşlar burada yaşıyordu. O orada yaşıyordu. Birden ne oldu ya?
Bilmiyorum.
Hadi geç.
Hadi hadi.
Evet sayın seyirciler. Kas gösterim yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet siz bir gösterelim seyircilerimizi.
Atmosferi
Atmosferi kuş bakışı bir çekebilir miyiz?
çekiyoruz.
Tamamdır. Şimdiki ilk yarışmacımız Hulk.
Hulk, Hulk gel.
Hadi geçelim. Evet şimdi başlıyorum.
Evet Hulk marifetlerini göster.
Evet. Of. Oh. Uf, dövmelerim nasıl yalnız?
Uy. İyi hadi.
2023 hatırlatmak için.
Evet.
Uf.
Hulk süren bitti.
Uf, şunu da çek.
Hadi ama süren bitti. Herkese 10 saniye veriyorum.
Ay tamam tamam. Tamam ya sen de hemen sinirlenme.
Seyirciler Hulk'a kaç puan veriyorsunuz?
Ben onda on.
Sen.
Onda yedi.
Sen.
Onda bir.
Sen.
Onda yedi.
Hadi bakalım. Hulk ortalama bir şey aldın.
Arkadaşlar toplam Hulk 25 puan aldı. Hadi başkasına. Evet. Şimdi ben olacağım. Şimdi bakın şöyle bacaklarımı da görün şöyle.
Evet.
Kaslarım var. Uf.
Hmm.
Uf.
Boss.
Bak kaslarım önde.
Evet.
Arkadaşlar benim şöyle hareketlerim de oluyor. Çok iyi. Şöyle sırt. Uf. Uf.
Flash süren bitti.
Uf. Ya tamam ya. Hadi.
Seyirciler kaç veriyorsunuz?
Ben 3 vereceğim o kadar güzel değildi. Hmm, 5 1 10
Oo. Toplamda 19 puan oluyor.
Evet 19 puan arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ben yapacağım. <clears throat> Şöyle <clears throat> şöyle <clears throat>
Oo. Oo.
şöyle ben şöyle de yapabiliyorum.
Oo. Bu arada süren bitti.
Bitmiş tamam.
Seyirciler kaç veriyorsunuz?
Ben 3 vereceğim.
3.
3 3 3
Hmm. Hmm. 12 puan oluyor.
Evet 12 puan. Bir keselim orayı.
12 ya da 11 işte.
Arkadaşlar hepsinin puanını söylüyorum. Hulk birinci oluyor ve 25 puanla.
25.
Flash ikinci oluyor 19 puanla. Hasan Usta'nın yeğeni de 12 puan oluyor ve kazananımız Hulk.
Ve Hulk kaldır kupanı.
Arkadaşlar kupa bu. Elime girmiyor.
Yes.
Kas yarışması kupası.
Şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk.
Tam bunu evimin bir yerine asacağım.
Tamam. Hadi ben bir işim var ben gidiyorum bir keseyim.
Tam.
Oo.